Merhaba arkadaşlar, ben Rocky Tech. Bugün Solana ekosistemindeki en hızlı yükselen meme coinlerden bahsedeceğiz. Solana, blok zincir dünyasında hızla büyüyen bir ekosistem ve meme coinler bu platformda ciddi bir popülarite kazandı. Peki bu coinler neden bu kadar ilgi çekiyor ve hangi projeler öne çıkıyor? Bu soruların cevabını hep birlikte keşfedeceğiz. Öncelikle meme coin kavramını hatırlayalım. Meme coinler genellikle esprili ve şaka amaçlı yaratılan kripto paralardır. Meme coinler genellikle internet esprileri, şakalar ya da popüler kültür öğeleri etrafında şekillenen kripto paralardır. İlk büyük meme coin hepinizin bildiği gibi Dogecoin'di. iki bin on üç yılında bir şaka olarak ortaya çıktı. Ancak yıllar içinde büyük bir topluluk oluşturdu. Elon Musk gibi ünlü isimlerin desteğiyle devasa bir piyasa değerine ulaştı. Meme coinlerin en dikkat çeken yönü genellikle ciddi bir teknoloji ya da kullanım aracı olmamasına rağmen topluluk desteği ve sosyal medya etkileşimleri sayesinde hızla popülerleşmesi. İnsanlar bu tür coinlere yatırım yaparak büyük kazançlar elde edebileceği umutlarına kapılıyorlar. Ancak bu coinler genellikle çok volatil ve riskli olabilir. Meme coinler diğer kripto paralardan çok daha dalgalı olabiliyor. Bir gün değerleri tavan yaparken ertesi gün hızla düşebilir. Bunun başlıca sebepleri spekülasyon. Meme coinler büyük ölçüde spekülasyon üzerinde kurulu projelerdir. Fiyatlar genellikle toplulukların ve sosyal medyanın yarattığı hype ile artar. Ancak hype azaldığında değerler hızla düşebilir. İlk büyük meme coin Dogecoin'di ve tamamen şaka olarak ortaya çıkmıştı. Ancak zamanla sosyal medyanın ve topluluk desteğinin gücüyle milyonlarca dolar değerine ulaştı. Bu coinlerin bu kadar popüler olmasının tek nedeni toplulukların onları desteklemesi ve spekülatif kazanç belirtisidir. Özellikle küçük yatırımcılar bu tür coinlere hızlı kazançlar elde etme umuduyla alım satım yapıyorlar. Ancak unutulmaması gereken önemli bir nokta var. Meme coinler son derece volatil olabilir. Bir gün çok yükselen değerlere ulaşırken ertesi gün hızla düşebilir. Şimdi gelelim Solana üzerindeki en hızlı yükselen meme coinlere. Samoyedcoin, Solana üzerinde en popüler ve hızla yükselen meme coinlerden biri. Adını Samoyed cinsi köpeklerden alan bu coin, Solana topluluğunun en sevilen projelerinden biri haline geldi. Samo sadece bir şaka coin olmanın ötesine geçerek topluluğunu genişletmeyi başardı. Solana'nın kurucularından Yakovenko'nun da desteklediği bu proje topluluk gücünü ve sosyal medya etkisini kullanarak hızla büyüdü. Samoyedcoin düşük işlem maliyetleri ve hızlı işlem süreleri sayesinde Solana üzerindeki büyük bir kullanıcı kitlesini oluşturdu. Ayrıca düzenli olarak yapılan etkinlikler ve geliştirme projeleri sayesinde Samo ciddi bir popülarite kazanmış durumda. Woof Coin, Solana ekosistemindeki bir diğer hızlı yükselen meme coin. Yine köpek temalı bir proje olan Woof Coin özellikle sosyal medya platformlarında geniş bir topluluk desteği buldu. Bu proje eğlenceli içerikleri ve şaka tabanlı yapısıyla büyük ilgi çekiyor.
Woof Coin, Samoyed'e kıyasla daha yeni bir proje olmasına rağmen topluluk tarafında hızla benimseniyor. Özellikle düşük işlem maliyetleri ve hızlı işlem süreleri sayesinde kullanıcılar bu coin ile kolayca etkileşime geçebiliyor. Woof Coin, mimler ve esprili kampanyalarla geniş bir kullanıcı kitlesine ulaşmayı başardı. Chihuahua Chain, Solana üzerindeki bir başka hızlı yükselen meme coin projesi. Diğer meme coinler gibi bu da köpek temalı bir coin ve adını küçük sevimli bir Chihuahua köpeklerinden alıyor. Bu proje Solana ekosisteminde kısa sürede büyük bir ilgi gördü ve sosyal medyada ciddi topluluk oluşturdu. Chihuahua Chain'in başarısının arkasındaki en büyük faktörlerden biri topluluğunun projeyi sahiplenmiş olmasıdır. Meme coin projelerinde topluluk desteği en önemli faktördür ve Chihuahua Chain bu desteği en iyi şekilde kullanarak değer kazanıyor. Ethereum tabanlı olarak bilinen Kishu Inu, Solana ekosistemine de adım atan projelerden birisi. Kishu Inu tıpkı Shiba Inu ve Dogecoin gibi köpek temalı meme coin. Ancak bu proje geniş bir topluluk ve aktif bir sosyal medya varlığı sayesinde hızla popülerleşti. Kishu Solana'ya taşınmasıyla birlikte işlem maliyetleri düşen ve hızlanan bu proje Solana kullanıcıları arasında popülerlik kazanmaya başladı. Kishu'nun büyüme hızı ve genişleyen topluluğu onu Solana üzerindeki en hızlı yükselen projelerden biri haline getiriyor. Fronks, Solana üzerinde hızla büyüyen başka bir meme coin. Diğer köpek temalı meme coinlerin aksine Fronks projesi tamamen farklı bir yaklaşımla geliyor ve yaratıcı komik içerikler üretiyor. Bu coin hızla sosyal medya platformlarında yayıldı ve birçok yatırımcı tarafından ilgi gördü. Fronks'un başarısının arkasında güçlü bir topluluk ve projeyi destekleyen büyük influencerlar bulunuyor. Bu da Fronks'un hızla değer kazanmasına katkı sağladı. Solana'nın düşük işlem maliyetleri ve hızlı altyapısı sayesinde Fronks, alım satım işlemlerinde büyük kolaylık sunuyor. Meme coinler kripto dünyasında hızla yükselip dikkat çekici kazançlar sağlayabiliyor. Ancak bir o kadar da risk taşıyorlar. Meme coinlerin değer kazanmasındaki en büyük faktörlerden birisi topluluk desteği ve sosyal medya etkisi. Meme coinler diğer kripto paralardan çok daha dalgalı olabiliyor. Bir gün değerleri tavan yaparken ertesi gün hızla düşebilir. Bu coinlerin başarısı büyük ölçüde şaka ve eğlence üzerinde kurulu olduğu için fiyatları oldukça oynak olabiliyor. Solana'nın düşük işlem maliyetleri ve yüksek ölçeklenebilirliği bu tür projeler için ideal bir ortam sunuyor. Ancak bu projelerin ne kadar da kalıcı olacağı büyük soru işareti. Özellikle regülasyonların artması durumunda meme coinlerin karşılaşabileceği zorluklar da göz önünde bulundurulmalı. Peki siz bu meme coinlere yatırım yapmak isterseniz nelere dikkat etmelisiniz? Eğer meme coinlere yatırım yapmayı düşünüyorsanız öncelikle dikkatli olmanız gerekiyor. Meme coinler spekülatif ve volatil varlıklardır. Bir gün çok büyük kazançlar sağlayabilirken ertesi gün değerlerinin büyük bir kısmını kaybedebilirler. Bu yüzden yatırım yapmadan önce iyi bir araştırma yapmak ve riski göze almak önemli.
Topluluk desteği oldukça değerli demiştik. Meme coinlerin değeri genellikle topluluklarına bağlıdır. Bir coin güçlü bir topluluğa sahipse daha uzun süre ayakta kalabiliyor. Ancak topluluk desteği azaldığında da fiyatlar hızla düşüşe geçiyor. Sosyal medyada aynı şekilde önemli. Meme coinler genellikle sosyal medyada hype sayesinde değer kazanıyor. Bu yüzden bu coinlere yatırım yapmadan önce sosyal medyalarını oldukça iyi araştırmanız ve yakından takip etmeniz gerekiyor. Volatilite. Meme coinlerin fiyatları son derece oynak. Bir gün çok büyük kazançlar elde edebilirken ertesi gün tüm yatırımınızı neredeyse kaybedebilirsiniz. Bu yüzden yatırımlarınızı dikkatli bir şekilde yönetmeniz gerekiyor. Meme coinler oldukça riskli çünkü. Sonuca gelirsek Solana üzerindeki meme coinler hızla popüler hale geliyor ve bu ekosistemde güçlü bir topluluk yaratıyorlar. Samoyed, Woof, Chihuahua ve diğer projeler Solana'nın en düşük maliyetli ve hızlı altyapısının avantajını kullanarak büyüyorlar. Ancak bu projeler spekülatif olduğundan yatırım yaparken dikkatli olmak ve riskleri göz önünde bulundurmak çok önemli. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Ben Rocky Tech. Bu videoda Solana üzerinde en hızlı yükselen meme coinleri inceledik. Siz de bu projeler hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.